Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Moğolistan'da. Resmi ziyarette Kazakistan'la Moğolistan arasında stratejik ortaklığa ilişkin ortak bildiri imzalandı.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Moğolistan Cumhurbaşkanı Ukhnaagiin Khurelsuh'un daveti üzerine Moğolistan'a gitti. Resmi ziyarette iki ülkenin cumhurbaşkanları bir araya geldi.
Мен бүгін өте ризамын.
Görüşmede ticaret, ekonomi, tarım, ulaştırma, lojistik, madencilik, sanayi, sanayi, yatırım, yeni teknolojiler, uzay geliştirme alanlarında işbirliği konuları görüşüldü.
Сіздің шақыруыңыз бойынша Моңғолияға келіп отырмын. Мен үшін, біздің делегациямыз үшін бұл үлкен құрмет, абырой. Біз қатар өзекті мәселелер бойынша пікір алмастық, ортақ маңызды әңгіме болды.
Kasım-Jomart Tokayev görüşmede Moğol tur operatörlerini ve turistleri Kazakistan'daki tarihi ve turistik Türkistan şehrini ve Ulutau bölgesini görmeye de davet etti.
Конференция алдын ала маңызды құжаттар.
Görüşmeler ardından iki ülkenin liderleri basın toplantısı düzenledi.
Құрметті ханымдар мен мырзалар, қол қою және игілікті құжаттар алмасу рәсімі басталды.
Ayrıca Kazakistan'la Moğolistan arasında stratejik ortaklığa ilişkin ortak bildiri imzalandı.
Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті.
İki ülke arasında turizm, enerji ve havacılık, ticaret alanlarında önemli belgelere imza atıldı.
Кубаны Моңғолияның серіктестік орнату туралы бірлескен.